Emre Kongar 31 Ağustos 2025 yazısı. Başlık: Bir federasyonun akıbeti, Yugoslavya örneği. Süreç ve komisyon bağlamında kamuoyuna yansıyan. 1. İki resmi dil, anayasada iki farklı vatandaşlık kimliği gibi öneriler. 2. Daha önce yapılan Türkiye Birleşik Devletleri gibi nitelendirmeler. 3. ABD Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın Osmanlı'nın farklı grupları bir araya getiren çoklu millet sistemini övmesi. 4. Ortadoğu'da bir federatif yapı benzerine gidişin işaret edilmesi. 5. Türk-Kürt-Arap üçlü kültürel kimliğinin ve ittifakının vurgulanması. 6. Kültürel kimliklere dayalı Kürt ve Alevi Cumhurbaşkanlığı yardımcılıklarının önerilmesi. 7. Gayri resmi olarak 10 milyon civarında olduğu belirtilen ve ülkelerine dönmeyen sığınmacıların varlığı ve özel imtiyazlarla topluma entegrasyonu. Bu sürecin federatif bir yapıya doğru mu gittiği konusunda tartışmalar doğurdu. Bu konuda Yugoslavya gibi bir federal devletin serüvenine yakından bakmak konuyu daha aydınlatabilir diye düşünüyorum. Birinci Dünya Savaşı sonrasında 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi ile Osmanlı İmparatorluğu'na boyun eğdirilmesinden bir gün önce, 29 Ekim 1918'de Zagreb'de Hırvat Parlamentosu Sabor, Avusturya Macaristan'dan ayrılarak Sırp, Hırvat ve Sloven devletini oluşturma kararını almıştı. Daha sonra, bu devletin 1 Aralık 1918'de eski Sırbistan Krallığı ile birleşmesiyle Yugoslavya Krallığı kuruldu. Ve ister inanın ister inanmayın, eski Osmanlı toprakları üzerinde kurulan bu krallık, Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıyan Lozan Antlaşması'nı imzalayan 9 devlet arasında yer aldı. Yugoslavya, İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında Josip Broz Tito'nun liderliğinde değişik adlarla sosyalist bir federasyon olmuştu. Tito'nun 1980'deki ölümüyle birlikte istikrarsızlaşmaya başladı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra 1991-2008 yılları arasında aşağıdaki 7 devlete bölündü. 1. Slovenya 1991, 2. Hırvatistan 1991, 3. Bosna Hersek 1992, 4. Sırbistan 2006, 5. Karadağ 2006, 6. Kuzey Makedonya 1991'de Makedonya olarak bağımsızlığını ilan etti. 2019'da isim değişikliği ile Kuzey Makedonya oldu. 7. Kosova 2008'de Sırbistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan etti. Ancak Sırbistan ve bazı ülkeler tarafından hala tanınmamaktadır. Yugoslav Federasyonu'nun dağılma nedenleri şöyle özetlenebilir. 1. Sırbistan'da Slobodan Milošević, Hırvatistan'da Franjo Tuđman ve diğer milliyetçi liderler, etnikçi söylemleriyle dinci ırkçı farklılıkları ve düşmanlıkları körükledi. 2. AB ve BM, bağımsızlık hareketlerini tanıyarak, örneğin Slovenya ve Hırvatistan'ın bağımsızlıklarını tanıyan Almanya gibi, ve daha sonra Kosova'ya destek vererek bölünme sürecine katkıda bulundular. 3. Bosna ve Hırvatistan savaşları, Srebrenica katliamı gibi çatışmaları din eksenine de taşıyan, Müslüman Boşnaklara karşı Hristiyan, Sırp ve Hırvat saldırıları ve soykırımlar, bölünmeyi zorunlu kıldı. 4. 1980'lerdeki ekonomik sorunlar, federasyonun bir arada kalmasını zorlaştırdı. 5. Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle, Yugoslavya'nın jeopolitik önemi azaldı ve dış destek kayboldu. 1991-2001 yılları arasındaki tüm Yugoslavya savaşları sırasında en az 130 bin 140 bin kişi öldü. 2 milyon dolayında insan yerinden oldu. Çatışmalar sırasında soykırım, etnik temizlik ve sistematik tecavüz gibi insanlık suçları da işlendi. Ortadoğu'da istikrarı sağlamak için Suriye'de federasyon benzeri bir yapı kurulmalı ve ülkemizde federatif bir yapıya benzer özgürlükleri sağlayacak anayasa değişiklikleri yapılmalı mı dediniz? 17 Aralık 2013 tarihinde bu sütunda yayımlanan Türkiye ayrı, Kürt'e ayrı hukuk olmaz başlıklı yazımı okuyunuz. https www.cumhuriyet.com.tr yazarlar, Emre Kongar Türkiye ayrı Kürt'e ayrı hukuk olmaz 19657 ve Franco ile Yugoslavya örneklerini unutmayınız. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyin lütfen.